Herkese selam hocam. Bugün ne yaptık onu göstereceğiz. Bugün çok bir şey yapamadım ya. Matematik yaptım işte biraz. Şu an sonra gittim şunları çözdüm bakın. Şöyle. Sosyal bilgiler testi. Deneme ama ben bunu deneme olarak çözmüyorum ya. Çünkü sorular biraz zor. Şu devletin verdiği kaynak var yani. Şu. Şunda bayağı sorular zor. O yüzden deneme olarak çözemiyorum. Yani deneme olarak çözsem ben 2 saat 45 dakika mı öyle bir süre var yani. 2 saat 15 dakika mı 45 dakika mı? O zaman da sadece Türkçe, sosyal bir de fenin yarısını yapabilirim. Yani matematiği falan elimi süremem. Çünkü çok zor sorular var. Bakın bakın. Şimdi ben burada 16 tane soru yaptım. İlk kaç dakika yaptım? 1,5 saatte falan yaptım 16 tane soruyu. Zorluklara bakın. 1,5 saatte 16 tane yaptım. Kaç tane doğru var? Bir tane doğru. Sonra bir tane doğru var ha amına koyayım. Bak. Nerede? Ha, iki tane doğru. İki tane doğru var 16 tane soruda. Öbürü, bak çoğu zaten boş yapamadım yani. Aşırı sadece yani sorular var, tamam, sorular iyi hoş ama sorular çok eksik anlatılıyor. Yani bizim normal özel yayınların yaptığı gibi değil yani. Bu saçma sapan bir şey anlatıyorlar ve yani adam diyor ki şu şöyle yapılacak, bu böyle yapılacak. O zaman bu ne? Anladın mı? Bunu anlatması gerekiyor ama bunu anlatmıyor. Çok yani bu neyi alıyor o kelimeden. O cümleden bu ne kelimesini alıyor, hiçbir şey yapamıyorsun. Anlatamadım ama öyle bir şey işte. Saçma sapan sorular yani. Bakın böyle çözülüyor. Ben bu soruların yarısını da yazmadım. Bazılarını çok mantıksız sorulardı. Yazma gereksinimi duymadım. İşte bunların video çözümlerini açtım. Video çözümlerini izledim. Şunlar da doğru bu arada. Baba yapmış yani fonksiyon falan. Yapabiliyoruz yani. Bak geometri falan yapabiliyoruz ha. Tehlikeli. Bunu yapamadım. Bunların video çözümünden baktım. Baksana abi sorulara. Adam burada geometri soruyor. Sin falan giriyor için içine. Çok garip yani. Bakın burada bunu da kendim çözdüm ha. Bunu da yaptım. Ama normal dakika tutmadım. Çünkü çözemiyorum yani. Bir dakika, 1,5 dakika çözecek sorular değil. Yani getirsen ne bileyim normal bir deneme 90-100 net yapan bir lavuğu getirirsen o yapar. Ama ben yapamam. Niye? Ben çünkü 190-100 net yapmıyorum. Yapamıyorum daha doğrusu. Sonra yarın bakın bunu çözeceğim. Yarın feni çözeceğim. 20 tane soru. Bir de şunu çözeceğim. Şurada biraz sorun kaldı ya. Bu 5 tane soruyu atlıyoruz da. Şuradan şu sabahleyin kalk 5'te kalkınca buraları yaparım. Saat 6'ya kadar. 5, 5.30'da 5.30'a kadar hazırlanmam var benim. İşte uyanıyorum, yüzümü yıkıyorum filan, kahve filan yapıyorum, çay içiyorum filan. Yemek yiyorum. Bunları yapıyorum. İşte yaparım 6'ya kadar. Devamında 6'dan da 7'ye kadar bunları yaparım. Şöyle. 20 tane soru var. TYT Fen. Sonra Allah'ın izniyle ikinci denememize geçeriz. Ama bunu hafta sonu düşmüş çözmeyi düşünüyorum ya. Ya cumartesi ya da pazar günü. Yani ama dakika tutmadan, çünkü dakika tutarak bunlar çözülmüyor. Çok zorlar yani. Normal bir deneme değiller. Yani benim segmentimde deneme değiller.
Bakalım belki bunu çözerim, bırakırım. Bu haftalık artık yeter derim. 3 4 5'i bende branş DM'si var matematik olarak. Hatta durun göstereyim, bir dakika bekleyin. Hocam bakın getirdim bu. Bunu da bu sene aldım ha, yeni basımı. Önce yani birkaç ay önce almıştım. İlk DM'yi hatta çözmüşüm. Ne zaman çözmüşüm? Bak hatta buraya tarih atmışım. 2023 9. ayın 28'i. Bunu ilk aldığım zaman zaten çözmüştüm. İlk aldığım hafta sonra bir tanesini çözmüştüm. Sonra dedim konu tekrarlarını yapayım. Keşke yapmasaydım. Direkt bütün hep soru çözseydim her zaman. Keşke yapsaydım ya. Yani hiç konu tekrar yapmasaydım keşke. Öyle işte ya. Bugün böyleydi. Yani idare eder. Burada şey var bak böyle. Bugün de 2 saat 40 dakika çalıştık. 41 saniye. Tabi bugün de bizim Amed Spor, Diyarbakır Spor'a yenilmiş Bursa Spor. Onun hüznü var içimde. Maça gitmedim. Bizim arkadaşlar gitti ama ben gitmedim. Okul zamanıydı maç. Okuldan ayrılıp gitmek zor yani. Niye gideyim? Ben geri zekalıyım. Değilim. O yüzden gitmedim. Giden varsa helal olsun. Bana ne be, o kadar da fanatik değiliz amına koyayım. Tamam işte böyleydi. Beğendiyseniz like atmayı. Böyle like at böyle. Böyle like. Böyle like at. Sonra kanala böyle abone ol. Like'ın solunda. Abone ol. Bildirimleri aç ya da açma fark etmez. Ama açsan daha güzel olur. Ama açmasan bir şey fark etmez yani. Ben sikimde beni bana ne be ama işte like at abone ol ya. Bu kadar basit, hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.